Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi kurumsal markanızın hizmetlerini konuşmadan sizi kısaca bir tanıtalım değerli izleyicilerimize.
Evet.
Bir hikayeyi sizden bir dinleyelim.
Evet. Şanlıurfa doğumluyum.
Evet.
iki bin iki yılından beri aşağı yukarı tekstil sektöründeyiz. Bu işe daha önce İstanbul'da başladık. Örgü işiyle başladık bu işe. Örgü derken baktık ki en çok kullandığımız ham madde burada iplik. Kendi ipliğimizi kendimiz oluşturalım dedik. Ondan sonra iki bin on üç yılında Çerkezköy'e yerleştik. Çerkezköy'de yaptığımız fabrikayı bir iki sene sadece iplik üzerine çalıştırdıktan sonra İstanbul'daki işletmemizi de Çerkezköy'e taşıdık.
Evet.
Şimdi burada komplike bir hizmet veriyoruz. Kendi ipimizi kendimiz yapıyoruz. Kendi kumaşımızı örüyoruz. Sevkiyatlarımızı da buradan rahatça yapıyoruz.
Evet.
Avrupa'ya da yakınız. İstanbul'a da yakınız. Dolayısıyla sevkiyat yönünden de çok rahat ettik burada.
Güzel. Yani siz biraz aslında dışarıya bağımlılığı tamamen bitirdiniz. Her şeyi kendi içinizde çözümlemişsiniz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Bölge olarak da burası zaten uygun. Kumaşları boyatabildiğimiz fabrikalar da yine bu bölgelerde.
Evet.
Ondan dolayı daha rahat ettik. İstanbul'dan sevkiyat falan daha zor oluyordu. Burada o anlamda çok rahat ettik.
Çok güzel. Şimdi kurumsal markanızın tesisle birlikte genel hizmetlerini konuşalım. Büyük bir alandayız herhalde. Bir de uzman kadronuzu öğrenebilir miyiz?
Evet. Aşağı yukarı yirmi yedi dönüm bir alandayız. yirmi metrekare civarında kapalı alanımız var. Bunun bir bölümü iplik olarak kullanılıyor. Bir bölümü de örgü kumaş olarak kullanılıyor.
Hı hı.
otuz üç tane örgü makinemiz var. Farklı farklı kumaş cinslerini örebilen. Ondan sonra yine aynı şekilde iki tipte iplik makinemiz var. Open end ipliği ve vortex ipliği üreten. İşletmemizde pamuk ve viskon elyafı çekebiliyoruz. Ama buradan yaptığımız ipliklerle de yine aynı binanın içinde kumaş yapıyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız kumaşları kimi zaman boyalı olarak, kimi zaman da ham kumaş halinde atölyelere gönderiyoruz. Atölyelerde son kullanıma hazır halde ürün haline geliyor.
Hı hı.
Oradan yurt dışı ağırlıklı İtalya, Almanya, Fransa gibi ülkelere ihracat yapılıyor ürünlerimiz.
Evet, evet. Bu lojistik hizmeti size mi ait?
Lojistik hizmeti kısmen bize ait. Kendi direkt ihracatlarımızı kendimiz yapıyoruz. Lojistiğini de kendimiz sağlıyoruz.
Evet.
Ama yurt içinde sattığımız firmaların ürünlerini kendi isteklerine göre bazen biz lojistiğini sağlıyoruz, bazen de kendileri sağlıyorlar.
Peki bu kaliteli ürünün müşteriye veya nihai tüketiciye ulaşması için de uzman bir kadro gerekiyor.
Tabii ki.
Nasıl bir ekibiniz var?
Ee, vardiya amirlerimiz var.
Mavi yakalı operatör diye adlandırdığımız örgü makine ustalarımız var.
Hı hı.
Onlar da aslında bir nevi ustam, meslek sahibi insanlar.
Ehli e, iyi insanlar anladığım kadarıyla.
Tabii işin ehli insanlar.
Evet.
Ondan sonra çünkü örgü işinde tam otomasyon mümkün değil. Yine insana bağlı olarak çalışıyor örgü makineleri de.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da orada insan faktörü e, önemini gösteriyor.
Ön, ön plana çıkıyor biraz.
İşte vardiya amirlerimiz var, kontrolcü arkadaşlarıma kalite kontrole bakan ustalarımız var, usta bakımcılarımız var, yardımcılarımız var, usta yardımcılarımız. Onu geniş bir kadroya sahibiz. Sadece örgü bölümünde aşağı yukarı altmış kişiyiz.
Evet.
Aynı şekilde iplikte de operatörlerimiz var. Yine ustalarımız, işte bakımcı, tarakçı, ondan sonra elektrikçi ustalarımız var. Orada da bir yetmiş beş kişi civarındayız. Toplam yüz yirmi beş kişi civarında beyaz yakamız, mavi yakamız hepsi beraber olmak üzere hizmet veriyoruz.
Beyaz yaka, mavi yaka. Ham malzeme nedir? Nereden geliyor?
Ham malzememiz bizim e, ağırlıklı olarak şu anda viskon elyafı.
Hı hı.
Yani yapay pamuk, ağaç kabuğundan yapılıyor.
Evet.
Ondan sonra Endonezya, Çin, Avusturya gibi ülkelerden geliyor.
Hı hı.
Şimdi pamuk da yapıyoruz demiştim daha önce.
Evet.
Pamuğu da Amerikan pamuğu, Yunan pamuğu, bazen işte Adana pamuğu gibi yöresel pamuklarla beraber çalışıp iplik haline getirebiliyoruz.
Hı hı. Peki bu kaliteli çalışmayı iyi noktalara taşımak, kendinizi insanlara daha iyi ifade etmek için fuarlar yapılıyor.
Evet.
Katıldınız mı fuarlara?
Fuarlara da katıldık. Yurt dışı fuarına katılmıştık. İspanya'da bir fuar vardı. Oraya katılmıştık. Daha önce Antalya'da bir fuarımız oldu. Yurt içi fuar. Oraya katıldık. Zaman zaman kendimiz katılıyoruz katılımcı olarak. Zaman zaman tabii geziyoruz.
Bazen de geziyorsunuz böyle, değil mi?
Ondan sonra sürekli piyasayı takip edip onu trend malları takip ediyoruz.
Gün, güncel kalmak, güncel kalmak önemli.
Tabii güncel kalmaya çalışıyoruz. Doğru.
Peki e, hedef ne? iki bin yirmi dörde doğru gidiyoruz. Tabii ülkemiz zor bir süreçten de geçiyor aslında.
Evet.
Pandemiden sonra biraz bu yaşandı maalesef.
Evet. Maalesef ülkemiz tekstil olarak çok zor durumdan geçiyor ama bizim yine de hedeflerimiz işte ihracatımızı yükseltmek. Dolayısıyla işte milli gelirimizi arttırmak.
Hı hı.
Ondan sonra daha kaliteli ürün yapıp daha iyi hizmet verebilmek.
Evet, temel amacımız bu doğrultuda.
Bu şekilde yani temel amacımız bu.
Bir de müzdarip olduğunuz bir konu var. Bize biraz sohbete bahsettiniz. Şimdi değerli izleyicilerimiz ve aslında böyle vatandaşlarımız ve aslında ilçe idarecilerimiz, il yöneticilerimiz bunu bilsinler.
Muzdarip olduğumuz, evet, evet,
Nedir bu konu?
evet. Muzdarip olduğumuz konuda sadece biz sektör olarak muzdarip değiliz. Maalesef ülke genelinde böyle bir sıkıntı var ama biz Çerkesya bölgesinde operatör bulmaktan, onu mavi yakalı diye tabir ettiğimiz arkadaşları bulmaktan ondan sonra çok zorlanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, bu da tabii ilanlar, duyurular, işte Facebook gibi sitelerde, sosyal medyada falan duyurularımız oluyor.
Sürekli ilanlar, duyurular yapıyorsunuz ama evet, çeşitli sosyal medyalardan.
İşkur gibi Devlet birimlerine de başvuruyoruz.
Evet.
Ondan sonra ama yine de maalesef zorlanıyoruz.
Sonuç alamıyorsunuz.
Dolayısıyla da tabii ki burada diğer çalışan arkadaşlarımızın hem yükü artıyor hem de işte üretimimiz düşüyor.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla personel durumundan biraz muzdaribiz.
Şöyle diyelim, buradan yöneticilerimize bu konuda bir iyileştirme ve çıraklık müesseseleri maalesef eskisi gibi değil.
Evet.
Bunlara biraz önem gösterilirse kalifiye, kalifiyesiz fark etmez, eleman lazım, personel lazım.
Evet.
Siz de bu bölgedeki fabrika yöneticileri de anladığım kadarıyla bu konuda müzdaripler. İnşallah bu düzelsin diyelim, mesaj olsun buradan.
İnşallah insanların gelip çevre halkının özellikle gelip fabrikamızı görmesini, çalışma şartlarını görmesini, ondan sonra çalışma imkanlarını öğrenmesini istiyoruz.
Evet.
Gelip baktıklarında zaten kendileri için gerekli konforlu alanları sağlamış durumdayız.
Hı hı. Evet.
Çeşitli eğitimler veriyoruz, seminerler veriyoruz, yardımlar yapıyoruz, geceler, eğlenceler düzenliyoruz. İnşallah beraber çalışmak isteriz.
Mesajımız buradan ulaşsın diyelim.
Evet, ulaşsın inşallah.
Siz kendi içinizde yıl değerlendirmesi yapıyor musunuz? Toplantılar şirket içerisinde yapıyorsunuz değil mi bunları?
Yıl değerlendirmesi. Yıl değerlendirmesi yapıyoruz. Aslında bu seneye kadar her sene üstüne koyarak gittik. Allah'a çok şükür sürekli iyiydik. Aşağı yukarı ilk başladığımızda on bin beş yüz kilo iplik üretimiyle başladık.
Evet.
Şu anda yirmi üç bin kilo günlük üretimimiz var. Yaklaşık yani aylık yedi yüz ton, yıllık da sekiz bin beş yüz ton civarında iplik üretimimiz var.
Güzel.
Aynı şekilde yıllık beş bin ton, beş bin beş yüz ton gibi kumaş üretimimiz var.
Hı hı.
Ondan sonra bu anlamda ciddi artışlar, büyümeler gösterdik.
Evet.
Özellikle bu yıla kadar. Ama bu yıl maalesef ki genel anlamda Türkiye'de bir durgunluk oldu.
Evet.
Bakalım inşallah iyi olacak diye bu süreçleri atlatırız.
İnşallah bu zor süreçleri de atlatalım diyelim.
İyi olacak diye bekliyoruz.
Türkiye güçlü bir ülke değil mi? Yani inşallah hep beraber toplum olarak bunu atlatırız diyelim.
Evet. Evet. İnşallah, inşallah.
Peki, e, geçmişten bugüne sizi tercih eden e, müşteri portföyünüze neler söylemek istersiniz?
Geçmişten bugüne bizi tercih eden müşterilerimiz de biz zaten var olduk. Ondan sonra her zaman kendilerine teşekkürü bir borç biliriz. Her zaman yanımızda oldular. Biz de elimizden geldiği kadar en iyi şekilde hizmet vermeye çalıştık.
Evet, evet.
İnşallah daha iyi hizmetler verip kendilerini daha mutlu ederiz.
İnşallah diyelim. Peki.
Hepsine teşekkür ederim buradan sizin vasıtanızla.
Çok sağ olun. Biz size, aile bireylerinize, çalışan uzman kadronuza, emeklerinden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun. Ülke ekonomisine kattığınız, bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten dolayı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun. Memnun oldum.